Evet, kahveleriniz de geldi.
Şey, yalnız biz çay istemiştik ama.
Çay. Ha. E ben yenisini getireyim o zaman, kusura bakmayın.
Evet, kahveler geldi kızçeler. Buyurun, afiyet olsun. Ben aslında sonrasında size fal da bakardım ama işletmemiz elit bir müessese olduğu için Ferit Bey böyle faaliyetleri yasakladı. O yüzden bakamayacağım, kusura bakmayın. Hadi muhabbetiniz bol olsun. Asuman!
Fatoş ne yapıyorsun ya? Dökecektim.
Ay tam bir çömezsin ya, kıyamam sana ben. Ne yapıyorsun burada elinde telefon?
Hiç canım, ben bir arkadaşa sürpriz yaptım da ondan haber gelmesini bekliyorum. Arar birazdan.
Aa, ne sürprizi kız?
Öyle önemli bir şey değil. Böyle eski fotoğraflarımızı falan çıkarttım, gönderdim. Tatlış bir şey.
E bunlar ne böyle elinde burada bekliyorsun?
Kız adamlar çay istemişler. Ben gidip onlara kahve götürdüm ya. Ziyan oldular.
E ne olacak bunlar şimdi?
Gel bunları biz içelim ya.
Hadi.
Efendim buyurun kahveniz.
Ay çok mersi.
Ne demek?
Ay, ay nasıl yorulmuşum. İyi oldu şöyle acık oturayım.
Hmm. Sen beni bir dinlesen, o kafayı bir kullansan aslında hiç yorulmayacaksın ama.
Ay yine bir imalar, yine bir imalar.
Engin'in kolyesini diyorum canım. Hani şu elli bin lira değerinde olan. Yani adam sana böyle bir kolye ediyor. Sen gidip adama bunu geri veriyorsun ya. Düşündükçe hala delirecek gibi oluyorum.
Asumancığım, sen deliremezsin çünkü benim nazarımda zaten delisin. İkincisi de artık bu konu kapandı ya. Hiç üzerine konuşmayalım.
Fatoş. Biz aslında var ya bunun sahtesini bulacaktık.
Ee?
Ondan sonra orijinali bize kalacaktı. Sahtesini Engin'e verecektik.
Hay Allah'ım ya.
Orijinalini de bozdurup parasını çatır çutur yiyecektik ha.
Ya Asuman senin kafan niye böyle hep hindiye çalışıyor? Vallahi ben çok merak ediyorum ha bunu.
Ay Fatoş. Sonra bizim üst kattaki teraslı daireye taşınırdık. Ya da araba alırdık. Ay ya da yok yok hayallerimizdeki motosiklet alırdık Fatoş.
Allah Allah.
Aa, kızlar afiyet olsun.
Aa Manemi. Hoş geldin. Vallahi ben de tam sana şey soracaktım ya. Bizim bu Nazlı nerelerde?
E, Nazlı aceleyle çıktı. Bulut'u çağırmış. Ben aslında tam olarak anlayamadım ama evde kavga gürültü mü varmış, tartışma mı neymiş? Bulut'u yalnız bırakamayacakmış, bugün gecikecek.
Bak sen ya, kavga gürültü falan. Hayır olsun inşallah. Şey canım bu hani Hakan Bey, Demet Hanım falan çok iyi anlaşırlardı ya. Öyle kavga mavga deyince şaşırdım ama yakında çıkar kokusu.
İyi bakalım. Hadi Asumancığım işimizin başına çap çap.
Asuman, ne yapıyorsun kız burada?
Hı. Hı.
Aa, mandalinalar tatlanmış mı?
Fena değil, biraz ekşi.
Ver bakayım. Ay yok. Ben daha yemem bunu. Ay Asuman içeride düşünüyordum da. Şu Nazlı arayıp bize haber vermese dünyadan haberimiz olmayacak ha. Görüyor musun sen şu Hakan'ı? Resmen Godfather karakteri çıktı ya. Arabaya sabotajlar falan.
İyi de daha adamın yaptığı kesin değil ki, hemen suçlama sen de.
Vallahi Ferit Bey kesin diyor. Ben de onun hislerine güveniyorum. Gerçi tabii sen Demet Hanımlara yakın olduğun için şu anda onların tarafını tutman çok normal.
Ben daha kaç kez kendimi açıklayacağım. Benim Demet Hanımlarla bütün ilişkim bitti gitti, kapandı o mevzu.
Kapansın zaten Asuman. O konu bir daha açılırsa vallahi bu sefer Nazlı seni kesin Antakya'ya yollar. Hem de öyle uçakla otobüsle falan da değil ha. Kolye koyar hop gönderir.
Ee, biz beni çok fazla konuştuk. O yüzden bir kenara bırakalım da sana gelelim. Şu Engin'in kolyesi mevzusuna gelelim. Ya acaba şey mi yapsak? Sen Engin'i arasan, sonra desen ki Engin e, benim böyle salak bir anıma gelmiş. Ben o yüzden kolyeyi sana geri verdim. Ama şimdi onu ben geri istiyorum falan mı desen?
Asumancığım sen de koskocaman kız oldun değil mi? Yarın bir gün sevgilin, nişanlın ya da kocan olur. Sana böyle hediye alırlar. Sen de boyuna takarsın mutlu mutlu gezersin anacığım. Yeter ama artık ya. Vır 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 kafamın etini yedin. Vallahi benim emektar dikiş makinamdan bile daha beter çıktın yani. Sabun bozuyor ya.
Ay histerik ya.